Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle şöyle bir el pointer'ının, yani el dedektörünün içerisinde ne var? Kızım merak etmiş, baba bunu söküp bakalım mı içinde ne var, bu nasıl ötüyor diye. Şimdi el dedektörümüzü, pointer'ımızı söküp içerisinde ne var ona bakacağız birlikte. Bakalım bunun içinde ne varmış ki böyle altına metale tepki verip ötüyor. Birlikte söküp inceleyelim. Evet, ilk önce pilini açarak sökme işlemimize başlayalım. Bunları nasıl sökeceğiz bilmiyorum ama hiç sökmelik bir yeri yok. Şuradan bir tornavidayla kanırtmaya çabalayalım bakalım.
Ne yaptın baba? Kanattın onu.
Evet, kameramız düştü kızım.
<laughs> Baba. Baba ya çok komikti.
İçi bir pil yuvası var sadece. Kenarlarından biraz kanırttım ama sökülecek gibi değil. Kuvvetli yapıştırılmış. Bakalım nasıl sökeceğiz bunu. Evet. Ama bu hiç sökülecek gibi değil kızım.
Çok eğlenceli.
Galiba bunu kıra kıra sökeceğiz. Kızım ya. Şurayı bir çıkaramaz mıyız? Buradan da sökme yeri yok. Şöyle biraz keselim mi?
Yok.
Bence şuradan keselim biraz. Evet. Yoksa şuradan mı keselim?
Babacığım kestin daha kestin kestin. Bak kırdın yani kırdın.
Evet, kırmadan nasıl sökeceğiz kızım? Bu sökülmüyor. Evet aşkım.
Bir kamera tutma bana çok eğlenceli geliyor.
Çok mu sevdin?
Evet, çok sevdim bu kamerayı.
Bugün çekimimizi kızım yapıyor.
Evet.
Kızım bunu sök dedin ama bu çok zor söküldü ya. Daha doğrusu sökülmedi. Parçalıyoruz. Parçalanmadı, parçalanmıyor.
Baba ama ben her şeyi kırmakta iyiyimdir.
<laughs> Her şeyi kırmakta iyisindir, evet. Aslında bunu sana mı verseydim, sen mi kırsaydın acaba? Galiba daha güzel kırardın. Benden çabuk mu kırardın?
Evet, ben senden çabuk çabuk kırardım.
Bakalım bunun içinde ne varmış.
Evet, çok merak ediyorum ben. Birazcık yukarıya ulaştırmalıyız değil mi? Ben yukarıya ulaştırdım.
Evet, aferin benim minik kameramanım. Babasının minik kameramanı.
Karşınızda biz çok güzel bir tamir yapıyoruz. Bu iş biraz zor.
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle kızım. Bu iş biraz zor.
Biz bunu yapamıyoruz. Çok da zor. Ama ben bunu kırma işinde çok iyiyim.
<laughs> Evet, kızım kırma işinde çok iyi ama bunu babası kıramadı.
Evet. O yüzden biz kamera çekiyoruz.
Arkadaşlar bu marka hangi markaydı ya? Bu ne sağlam bir ürünmüş.
Bu 4 baba.
Şöyle göstereyim.
Hop. Çok güzelmiş.
Vallahi sökmesi bile
Zormuş biraz.
zormuş, evet.
Biz birazcık yapamıyoruz.
Evet arkadaşlar, yavaştan devreleri göründü ama ne yazık ki bunu sökemedik. Sökme yerini bulamadık. Biz de kızım merak ettiği için içini parçalıyorum. Canı sağ olsun. En azından bakalım içinde ne var. Uç kısmında.
Ne sağlam bir şey bu ya. Büyüyle başlayalım.
Evet. Sonunda çıkarabildik. Ne varmış kızım bunun içinde böyle?
İlginç görünüyor. Bari oturalım.
İlginç görünüyor değil mi kızım?
Evet baba. Vallahi da bir bu babamla işimizi güzelce tamir ettik.
Evet, uç kısmında mıknatıs gibi bir şey var.
Evet baba.
Bakır sargı var. Bakır sargı geliyor ve şuraya lehimleniyor.
Çok güzel bir kamera. Ama maalesef ki biz bunu yapamadık.
Gerisi devre ve pil yuvası. Evet, söküp bakmak istedik ama <laughs> maalesef sökelim derken paramparça ettik. En azından içinde ne var ne yok gördük. Boş bir kabın içerisinde anladığım kadarıyla bunu çok sağlam yapıştırmışlar. Gerçekten sökülmemek üzere yapmışlar. Ama içerisindeki devre sistemi bu. En uçta bir mıknatıs var.
Evet, çok güzelmiş bir.
Bakır sargı var.
Bu numaralar birazcık zor geliyor bize.
Artık gerisi bu şekilde bir devre sistemi.
Ama biz de artık ne yapalım? Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. El dedektörü küçük pointerımızın içerisinde bu varmış. Kızımla birlikte söktük. Sizler için görüntüledik. Değil mi kızım?
Evet babacığım.
Mutlu oldun mu?
Evet.
<laughs>
<laughs> Güle güle hadi.
Evet, herkese iyi günler dileyelim değil mi kızım?
Evet.
Sağlıklı kalın, mutlu yaşayın.
Evet, sağlıklı kalın. Mutlu yaşayın.